Sevgili onlar, ben bu sene 10. sınıflara girmeme rağmen sizin için 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı sınavını bir yerden buldum ve çok hoşuma gitti, güzel sorular. O yüzden sizin için çözeceğim ve siz de inşallah önümüzdeki hafta ya da ondan sonraki haftalarda sınavlarınızda başarılı olacaksınız. İlk sorumuza geçelim. Schreibt die Jahreszeiten, yani mevsimlerin Almancasını yazınız derken ilkbahar, yaz, sonbahar ve kışı biz buraya şu boşluklara Almancalarını yazacağız. Ben sizin için hemen hazırladım. Onu hemen yazıyorum. Nedir bunlar? İlkbahar Frühling, son yaz Sommer, sonbahar Herbst, kış Winter. Bir daha tekrar ediyoruz. Frühling ilkbahar, Sommer yaz, Herbst sonbahar, Winter kış şeklinde. İkinci sorumuz Ocak ayı, yani schreibt die Monate, yani ayların Almancasını yazın derken bize burada Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Aralık ayına kadar verilmiş. Biz bu aşağıdaki kutucuklara Ocak ayından başlayarak Aralık ayına kadar bu ayların anlamlarını yazacağız. Hemen yazıyorum. Neydi bu aylar? Januar, Ocak, Februar, Şubat, März, Mart, April, Nisan, Mai, Mayıs, Juni, Haziran, Juli, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, Oktober, Ekim, November, Kasım, Dezember, Aralık şeklinde. Yani hemen kabataslak okuduğumuzda Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November ve Dezember şeklinde olacak. Gelelim üçüncü sorumuza. Diyor ki schreiben Sie die Jahre schriftlich. Yani yılların yazılışlarını 2000'den önce ve sonrasına dikkat ederek yazıyla yazınız diyor. Yani biz burada 1973'ü, 1453'ü, 2002 ve 2018 yıllarını Almanca olarak yazıya dökeceğiz. Şimdi buraya dikkat ediyoruz. 1973 yılını 1973 şeklinde. Yani 1900, 1973, 73. Yani 1973 Almanlar buna 1900, 19 19, 100, 100, yani 1900 ama bunlar 1900 olarak anlaşılıyor bu. 1973. Gelelim ikincisine. 1400 yani 1400 şeklinde ve 53. Normal bu yazılar yazarken zaten sayıyı 53'ü 53 şeklinde yazdığım için 1453 diyoruz ve buradan 1453 alışıyoruz. Ama 2000'li yıllarda biz buna 2000 değil 2000 diyoruz kısaca. Yani 2000, 2002 yani 2002. Gelelim 2018'e. Geçtiğimiz yıl 2020, 2000, 2018, 18 yani 2018 şeklinde yazıyoruz. Şimdi dördüncü sorumuzda diyor ki Schreiben Sie fünf wichtige Tage oder Feste mit Übersetzung. Yani 5 tane önemli gün ya da bayramı Almanca ve Türkçesiyle birlikte yazınız diyor. Yani biz buraya Almancasını, bu kısma da Türkçesini yazacağız. Örneğin nedir bu günler? Kabataslak düşündüğümüzde Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, örneğin önemli gün olarak Anneler Günü, çok önemli mesela bizim için düğün, düğün de bir önemli gündür ve en önemli özel değerimiz olan Cumhuriyet Bayramımız da önemli bir günümüzdür. Bu yüzden ben sizin için hazırladım ve şunları yazdım. Nedir bu günler? Biraz önce dediğim gibi Das Ramadan Fest, Ramazan Bayramı, Das Opferfest, Kurban Bayramı, Der Muttertag, Anneler Günü, Die Hochzeit, düğün, Tag der Republik, Cumhuriyet Bayramı şeklinde yazabiliriz. Yani tekrar ediyorum. Das Ramadan Fest, das Opferfest, der Muttertag, die Hochzeit und der Tag der Republik. Almanca'nın çok kolay gibi görünüp ama biraz bilgi isteyen sorularından biri. Yani bu prepozisyon dediğimiz im, am, um oder von bis şeklinde. Ergänze im, am, um oder von bis. Burada gördüğümüz boşluklara biz bu prepozisyonları yani im, am, um oder von bis şeklindeki buralara dolduracağız. Şimdi ben yazdım sizin için. Şimdi çözeceğiz. Şimdi buraya çok dikkat edeceğiz. Biz im edatını Monat yani aylarda, ayları kullanırken, daha sonra Jahreszeiten mevsimlerde, Jahrhundert yüzyıllarda yani bunların önüne im getiriyoruz. Am edatını haftanın günlerinde yani Wochentagen, Tageszeit'te günün bölümlerinde ve tarihte bunları önüne am yazıyoruz. Um edatını saat, Uhrzeit ve Jahreszahl'ında yani yıllarda kullanıyoruz. Von ve bis'i belirli aralıklarla yani zaman aralıklarında işte den EA'ya kadar gibisine pazartesiden salıya kadar ya da pazartesiden cumaya kadar şeklinde biz bunu von ve bis kullanıyoruz. Şimdi gelecek olursak bu sorularımıza, bu boşluklarımıza nokta nokta 14. Februar ist Valentinstag. Yani 14 Şubat'ta nedir? Sevgililer Günü vardır. Biz neydi bu? 14. Februar bir Wochentag yani ve gün belirttiği için am 14. Februar diye kullanıyoruz. Im Dezember feiern wir Weihnachten. Yani biz Aralık ayında, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Dezember burada bizim için nedir? Monat. Monat'ta biz im kullanıyoruz. Ve yalnız buraya dikkat ediyoruz. Burada ben im yazdım. Bu i küçüktü ama Cümlenin başında biz ı şeklinde kullanıyoruz. Im ama im diye okuyoruz. Im Dezember feiern wir Weihnachten. Gelelim buraya. 19. 29. Oktober feiern wir Tag der Republik. Yani biz 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz feiern şeklinde. Bunun başına da am 19. Am 29. Oktober diyoruz. Gelelim, burada bir saatimiz var. 8 Uhr mache ich meine Hausaufgaben. 8'de ev ödevlerimi yaparım. Biz de buna diyoruz ki um 8 Uhr, saat 8'de. Buraya gelelim. Im Februar hat Arzu Geburtstag. Arzu'nun Şubat ayında doğum günü var diyoruz. Biz doğum gününe de aylara da im kullanıyoruz. Gelelim, zaten sizin için kolay bir şey. Yani şöyle kolay. Burada iki tane boşluk olduğunda ve yukarıdaki von bis hangisi kullanılır dediğinde biz burada die Schüler haben von Montag bis Freitag Unterricht, yani öğrencilerin pazartesiden cumaya kadar dersleri var şeklinde yazabiliriz. Gelelim aşağıdaki sorumuza da fängt die Feier um 17 Uhr an, yani bayram ya da eğlence saat 17'de mi başlıyor diye soruyor. Buraya da saatlerin önüne neydi? Um getiriyorduk. Burada olduğu gibi Uhrzeitlere um. Daha sonra Merve hat im Mai Geburtstag. Mai bir Monatı şey yaptığı için, karşıladığı için bakın burada da Monat diyoruz ki Merve hat im Mai Geburtstag. Merve'nin Mayıs ayında doğum günü var diye yazıyoruz. Yani burada am 14. Februar, im Dezember, am 29. Oktober, um 8 Uhr, im Februar, von Montag bis Freitag, um 17 Uhr ve im Mai şeklinde bu edatlarımızı bu boşluklara yazıyoruz. Şimdi burada 7. sorumuzda ben üst tarafa soruları ve alt tarafa da cevabını hazırladım sizin için. Şimdi buradan yukarıdan değerlendirelim. Antworte die Fragen, yani soruları cevaplayınız diyor. Bu bireysel sorular, yani derslerde işlenen ve sizin gördükleriniz soruları. Diyor ki wann hast du Geburtstag? Örneğin senin doğum günün ne zaman diyor. Wann fängt die Schule an? Okul saat kaçta başlıyor diyor. Ve burada da zaman belirtmiş, saat 08.30'da diyor. Was möchtest du am Wochenende machen? Yani sen hafta sonu ne yapmak istiyorsun diyor. İşte biz bunların cevaplarına gelecek olursak, yani wann hast du Geburtstag? Örneğin benim açımdan ben Şubat doğumluyum. Yazıyorum aynen buradaki cümleyi. Du ile sorduğu için ich ile cevap veriyorum. Ich habe, hast, habe'ye dönüştü. Ich habe im. Bakın ayların başına im geliyordu. Im Februar Geburtstag. Yani benim Şubat ayında doğum günüm var. Gelelim buraya. Wann fängt die Schule an? Okul ne zaman açılıyor, başlıyor diyordu. Burada diyoruz ki die Schule fängt um 8.30 Uhr an ya da 8.30 an şeklinde cevabımızı yazıyoruz. Die Schule fängt Um 8:30 Uhr ya da 8:30 an. Gelelim was möchtest du am Wochenende machen? Yine bu bireysel bir soru. Yani diyoruz ki hafta sonu ne yapmak istiyorsun diyoruz. Ben diyorum ki sinemaya gitmek istiyorum. Ne diyoruz burada? Möchtest dediğine göre ben de möchte ile cevap veriyorum. Ich möchte, ben istiyorum. Am Wochenende hafta sonu ins Kino gehen. Sinemaya gitmek. Ve buradan da diyoruz ki ich möchte am Wochenende ins Kino gehen. Yani ben hafta sonunda sinemaya gitmek istiyorum şeklinde cevaplayabiliriz. Almancadaki güzel konulardan biri de bu Ordinalzahlen. Yani die Zahlen sayılar demek. Ordinalzahlen sıra sayıları demek. Yani schreib die Ordinalzahlen sıra sayılarının Almancasını yazıyla yazınız diyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Yani inci uncu biçiminde. Yani şöyle söyleyelim. İkinci, altıncı, yedinci, 20., 30., 40., birinci ve üçüncü. Burada karışık olarak verilmiş. Ben buna size cevaplarını yazdım. Yalnız burada bir kuralı size hatırlatmak istiyorum. Şimdi zweite ikinci, sechste bakın sonunda e var. Sechste altıncı, siebte yedinci ve burada da şuna dikkat ediyoruz. Normalde 7 sieben Almanca'da ama bu sıra sayılarında n düşüyor. Siebente değil de siebte şeklinde oluyor. Buraya kadar güzel. Oradan hatta şuraya geçeyim. Erste birinci, dritte üçüncü. Burada da drei yani 3 drei iken üçüncü derken sıra sayılarında dritte diyoruz. Böyle bir yazımla karşı karşıya kalıyoruz. Siz de yazarken lütfen dikkat edin. Dritte değil de dritte şeklinde. Buraya kadar güzel. Yani birden 19'a kadar sonuna E geliyor. Ama 19'dan sonra yani 20'de bakın şuraya özellikle mavi kalemle belirttim. Ste yani zwanzigste 20. Buraya gelelim. Dreißigste 30. 40. da vierzigste. Yani eğer 41. diyeceksek einundvierzigste diyeceğiz. Yani 20'ye kadar olanlarda E geliyor sonuna ve 20'den sonraki sayılarda da ste geliyor. Yani dreißigste, vierzigste, fünfzigste, sechzigste, siebzigste şeklinde devam ediyor. Ve buradan da şuna dikkat ediyoruz. Erste, dritte ve siebte. Bu üç kullanıma dikkat ediyoruz. Çünkü bunlar einte değil ya da einste değil. Bu dritte değil ya da bu siebente değil. Siebte, erste, dritte şeklinde olacak. Gelelim modal verbli sorumuza. Bizler her sınavda bu modal verble işte können, mögen, müssen şeklinde bir fiilin çekimlemelerini sorarız. Bu sınavda da wollen Verbinin yani modal verbinin çekimlemesini istemiş burada. Şimdi burada bizim için en önemli olan olay, biz bu cümleyi anlamasak bile olur. Fakat burada biz önüne gelen, yani bu modal verbin önüne geleceği özneyi belirlememiz lazım. Ona göre biz buraya wollen fiilini çekimleyeceğiz. Şimdi diyor ki Karel was nokta nokta du essen. O halde biz burada bu wollen fiilini du'ya göre çekimleyeceğiz. Ich nokta nokta nichts essen. Buradan ich'e göre çekimleyeceğiz. Daha sonra pardon, özür dilerim. Burada Karel was willst du essen? Yani yine aynı şekilde du'ya çekimlenecek. Ich möchte, yani ich will nicht essen şeklinde olacak. Ama ich yine ich'e göre çekimlenecek. Limonade trinken und ihr, Karen und Jan was nokta nokta ihr essen şeklinde. Şimdi buradan bizim öncelikle şurada ben sizin için çekimledim. Yani bu estenten kuralımızın dışında çekimlenen fiiller, bunlar modal verblerimiz. Örneğin ich will, du willst, er sie es will. Bakın buradan dikkat edersek ich ile er sie es'in çekimlemesi aynı oldu. Bunlar sadece bu modal verbler için geçerli. Yani ich will ile du willst, er willt şeklinde değil zaten. Ich wolle olması lazım. Ama çekimlememiz bu şekilde. Yani ich will, du willst, er sie es will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen şeklinde. Şimdi buna göre diyoruz ki Karel was willst du essen? Ne yaptık? Biz du'ya göre willst du, yani sen ne yemek istersin diye sorduk. O da dedi ki ich will nichts essen. Yani ich'e göre çekimlendi. Ben bir şey yemek istemiyorum. Aber evet ama ich nokta nokta yani will eine Limonade trinken. Ben bir limonata içmek istiyorum dedi. Und ihr, ya siz, Karen und Jan, Karen bu isimleri, Karen ve Jan siz ne içmek istersiniz? Ya da aynı şekilde dedi ki was nokta nokta ihr essen. Burada da şeye dikkat ediyoruz. Ihr şahsının çekimlemesi wollt şeklinde oluyor. Was wollt ihr essen şeklinde burada cevaplarımızı yazıyoruz. En sona bıraktığım bu sorumuzda da ergänze die Lücken mit in o da ins şeklinde. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken buradaki wo ve wohin, wo ve wohin sorularına, yani W-Fragen dediğimiz bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi ben size cevapları üzerinde göstereceğim bu soruyu. Buradan daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Evet. Cevaplarımız hazır. Wo warten deine Freundinnen? Senin arkadaşların nerede bekliyorlar diyor. Bakın nerede? Sorumuz nerede? Ne diyoruz? Sinema. Ne yaparız biz buna? Sinemada deriz değil mi? Yani buna biz şunu diyemeyiz. Im yerinde yani konum belirtiyor. Ins yön belirtiyor. O yüzden wo warten deine Freundinnen? Sie warten im Kino diyoruz. Yani aslında bu in dem yani Kino. Kino'nun artikeli das Theater, das Kino olduğu için diyoruz ki in dem Kino. Kısaltma olarak im Kino diyoruz. Yani nerede bekliyorlar? Sie warten im Kino şeklinde. Gelelim ikincisine B bölümümüzde. Wohin gehst du am Nachmittag? Sen öğleyin nereye gidiyorsun? Bakın nereye diye soruyor. Nereye derken bir yön belirtiyor. Bundan dolayı diyoruz ki ich gehe ins Theater. Ins Theater. Ben tiyatroya gidiyorum diye yön belirtiyor ve ins kullanıyoruz burada. Wo sind alle Schüler? Yani diyor ki bütün öğrenciler nerede? O da diyor ki im Klassenzimmer. Yani sie sind im Klassenzimmer. Nerede? Onlar sınıftalar. Yani kim onlar? Schüler. Sie sind im Klassenzimmer. Yani biz de buraya im kullanıyoruz. Dördüncüsünde wohin gehen wir morgen? Yarın nereye gidelim? Bakın nereye diyoruz? Ve diyoruz ki yön belirtiyoruz. Konzert, konsere. Konsere şeklinde cevap veriyoruz. O halde nerede sorumuz im yazıyoruz. Nereye sorumuza ins yazıyoruz. Sevgili öğrenciler, sınavımız bu kadar. Size elimden geldiği kadar faydalı olmaya çalışmaya çalışıyorum. <laughs> Nasıl oldu? Faydalı olmaya çalışmaya çalışıyorum gibi. O yüzden sınavlarınızda üstün başarılar dilerim. Yine söylüyorum. Benimki bu tamamen bir amatör çekimdir. Bundan dolayı benim amacım size sadece bilgi vermek. Affınıza sığınarak bir hatam olduysa özür diliyorum. Lütfen, lütfen ama lütfen derslerinize çok iyi çalışın.